Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden ve yeni bir vlogdan merhabalar olsun.
Onlar da bay bay yapıyor.
He, kanalıma hoş geldiniz.
Onlar da
Bugün günlerden cumartesi ve saat 3'e geliyor. Ben 12.30 gibi eve geldim ve uyudum. Çünkü sabah işe gitmiştim. İşte bugün ne yapacağız? Kınaya gideceğiz arkadaşlar ama şu küçük beyefendi gelmeyecek.
ay, lokum.
Azı sen ne yiyorsun? Lokum mu yiyorsun?
O büyük lokum. Sen büyük lokum yiyor mu büyük?
Yok sağ ol, sen ye.
Büyük lokum ama.
Tamam, sana afiyet olsun.
Rüya.
Evet, Almanya'ya gideceğiz arkadaşlar, Mühldorf'a. Ben, annem, Burak. Kına var ama kınada büyük ihtimalle tek kadınlar olduğu için biz annemi bırakacağız ve benim akrabalar var Mühldorf'ta. Onların yanına geçeriz. Biraz oralar falan gezeriz. İşte tam daha ne yapacağımızı bilmiyorum ama tek bildiğim bir şey var: Mühldorf'a gitmek. Değil mi Azo? Yazık. Azat sen ne yiyorsun? Niye öyle sinirlendin?
Lokum. O kırmızı yok.
Abi yesin ne? Beyazdan yesin ne abi de?
Tamam, sen bunu kırmızı ye.
O Azad'ın.
Tamam, o zaman da kurtuldu ye.
O da Azad'ın.
O zaman bunu ye.
O da Azad'ın.
O ne? O zaman bunu ye.
O beyazı yiyorum şimdi, ağzımda var.
Tamam.
<laughs>
Ya ya.
Sen ne yaptın bugün?
Bak yedi beyan vardı.
Yalan yapma. Bahçeye gitmedin ki sen bugün.
Bak yedi beyan vardı.
Beyhan yengem vardı bahçede.
Evet.
Ha. Lokum güzel mi? Beğendin mi?
Verdim.
Abinin tatlısından yedin mi?
Hı?
Tatlı.
Hı?
Ha?
Hı?
Tatlıdan yedin mi?
Hı hı.
Azat. Niye?
Yemeği
Ha tamam. Neyse arkadaşlar, ben de şimdi gideyim, üstümü falan giyeyim, saçımı falan yapayım.
Orada bir yeri yokum. Orada kırmızı yokum.
Burak'ı almaya gideceğim ve annem de hazırlanıyor zaten şimdi. Hadi sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi ben hazırlandım, böyle gömlek, beyaz tişört şeyimi giydim, vestemi, bir de pantolonumu giydim siyah. Burak'ı almaya, valla bina çok pis kokuyor ya. Bunlar ne yaratık mı yaşıyor arkadaşlar burada, anlamadım ki. Ve saçım pek olmadı zaten, daha direkt yola çıkmayacak, bir Burak'ı alıp geleceğim dediğim gibi. Sonra eve çıkıp bir saçımı yine bir hallederim ben. <laughs> Annem de en son Azad'ı uyutuyordu, uyusun diye. Sonra peşimizden ağlıyor yazık. Annem de hazırlanıyor. Burak'ı da şimdi arayacağım, diyeceğim ki yola çıkıyorum, o da hazır olsun. Ve arkadaşlar bu hafta sonu da hep yağmurluydu. Bugün de yağmur yağdı sabah. Şimdi biraz güneş açmış da. Ama yağmur yağdı. Bayağı yağdı hatta. Ve benim arabam dışı da kirlendi yazık benim kuzum ya.
Aslında <laughs> dedim arabayı mı yıkasam gitmeden önce de neyse bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, ben şimdi Burak'ı almaya geldim. Tabii Burak inmesi 2 gün sürüyor. 15 dakika önce aradım, hatta 5 dakika önce de aradım. Dedim geldim bile, aşağıdayım. Ve daha hala gelmedi. Ben de bu arada şeyimi, ceketimi çıkardım, rahatsız ediyor araba kullanırken. Valla bugünkü outfitimi pek beğenmedim sanki gibi gibi arkadaşlar. Ah Burak yaptı bize Burki. Ve yağmur da yağacak gibi arkadaşlar. Bulutlar kararmış biraz. Yağmur geliyor ama güneş de var. Şöyle çok değişik bir hava. Dur nerede? Şöyle arkadan esiyor. Yemek de yemedik. Aa, Sema orada. Mazot atmaya geldik. Tank yeri burada. Öbür taraflar dolu için buradan atıyorum. Kabloya baksana maşallah. Nerede? Aa şurada. Şöyle. Racing Diesel. Burak da şu arkada. Sigara içiyor. Afiyet olsun. Neyse bir dolduralım. Bu arada litre fiyatı 2 euro arkadaşlar Racing Diesel'ı. Atıyoruz da atıyoruz. Şöyle göstereyim. 50 euro atsam yeter çünkü içinde daha bir 15-20 euroluk mazot var. 50 euro atsam yetiyor. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle. Kameraya denk getirmem lazım. Ha, 50 euro 1 sent oldu. Neyse. Can sağlığı, can sağlığı.
Beni boydan çeksin de beni göstersin.
Annem de <laughs> burada biz bekliyoruz. Azad'ı bıraktık. Azad'ı bıraktık geldik anne.
Bıraktı da Azat.
He.
Evet dur kızlar, Kadir beni boydan çeksin. Dur Kadir benim kanalımda da gösterdi.
Ver.
Anam böyle giyinmiş.
Ha, bakın annem ne giymiş arkadaşlar.
Dur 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 şu kan kapatayım da şunu. Heh.
Burada var.
Neyse şu telefonu buraya koyayım.
Anne neyi göstereyim anlamadım ki.
Ekmek teknemi şuraya koyayım.
Ha, ekmek teknesi aynı.
Evet elbisemi göster Kadir. Yani şimdi ben bir şov yapmayayım mı sana?
Wow anne mük. <laughs> Çok güzel olmuş anne.
Hı? Vallahi genç kız gibi oldum vallahi.
Kanalda kesin tüm ilgiler senin üstünde olacak.
Yani biraz da bir 5-10 kilo daha gitse fıstık gibi bir kadın olacağım yani. <laughs> Vallahi.
Burak sen ne diyorsun?
Burak sen ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Vallahi 5-10 kilo fazla değil mi? O giderse daha iyi olur.
Sen jilet diye anne.
Ya vallahi. Delikanlı Burak. Vallahi böyle giyindik işte.
Bizim fayansçı Burak ya.
Aynen bizim fayansçımız. Beraber düğüne gidiyoruz. Bakalım neler yapacağız yolda, ne maceralar.
Aynen. Kına anne duydum ki tek kadınlar kınadaymış.
Ha gençler oluyor, siz dışarıda oluyorlar gençler.
Ama arkadaşı tek kadınlar dedi.
Siz dışarıda gezersiniz işte.
<laughs> Aynen dışarı.
Yani genel olarak normalde aslında duada kadınlar yapar kınayı sadece.
He.
Ama bu Avrupa'da öyle değil. Bütün erkekler de geliyor. Bütün dediysem damadın arkadaşları, gençler mesela böyle 18-20 yaşındaki gençler de geliyorlar kınaya.
Aynen. Aynen. Evet. Evet.
Dışarıda duruyorlar daha tabii. Konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Ne olacak ki yaz?
He. Senin fotoğrafını mı çekeyim demiştin?
Çeker misin? Burak da inşallah bizi çeker böyle bir.
Bu an birlikte. Burak hiç fotogen değil.
<laughs> Güvenmiyor mu?
Gel denesin de hadi bakalım.
Ne?
Tamam. Evet arabamıza geldik.
Şu.
Nasıl dar değil?
Ben girdim
Burak da boyu uzun, annem de biraz bright.
Yo sen öne otur. Burak öne otursun, ben arkaya oturayım.
Bismillah.
Yo yo. Sen azıcık koltuğu çek.
İşte Burak'ın ayakları sığıyor şöyle.
Burak da o kadar da 5 metre mi Kadir? Ha yok şurasını diyorum.
2 metre var ya.
Koltuğunu orayı çekme ya.
Ha, arabamızı çalıştıralım.
Şurayı şurayı. Ha, tamam yeter.
Sen bana adresi ver de anne. Şu Navi'ye.
Dur adresi vereyim. Ha biraz gelebilirsin.
Şu Navi.
Burak yer var.
Yo ben iyiyim böyle annem.
Aa, şube dakımız da açık
Vallahi.
Valla.
arkadaşlar.
Aa, şimdi Kadir bu arada ilk defa yolculuk yapacağım sen arabanda.
Dur şöyle bir. Anne hayatında böyle rahat yolculuk görmemişsindir.
Vallahi.
Arkadaşlar adresimiz nerede? Şu olmuyor ki. Hauptstraße 53 Töging'deymiş. Şuraya bunu da.
Bir tane restorandaymış orada.
Ha, yemek de var mı?
Yok vardır kına muhtemelen belki
Yemek yiyip giderdik.
Orada var bir yer.
şey vardır. Burak. Vay buradan da nasıl güzel görünüyor çekim yaparsam Kadir.
Vallahi mi? Şube dakımızı da gösterelim.
Şive dakamız var. <laughs> Ay ay aç aç güzel ışık geliyormuş.
Kapatayım istiyorsan. Ha dur şimdi anne.
Gökyüzüne bakıyoruz. Kadir bulutlar da güzel görünüyor.
Buraya bakmıyorum.
Murat da şey izliyormuş. Kara Murat'ı izliyormuş.
<laughs> Murat bak sakın depresyon müziklerini açmayın.
<laughs> Devler Savaşı.
Yo Narnenge ya.
Ha çıktı yok arkadaşlar.
He.
Sanmıyorum da Narnenge ben büyük.
Hop.
Vallahi dur onu şimdi adresi ayarlıyor Kadir. Ona göre rahat rahat gidek. Kadir senin Navin uluslararası mı?
Graz'da şu an.
<laughs> Yok yani Avrupa'nın her şeyini gösteriyor mu acaba? Hani bazı naviler kısıtlı.
Evet. Aha buran nereye?
Deutschland.
Dur 8 4
Bu arada Almanya. Evet Almanya'ya gidiyoruz.
8 4 5. Aha pasaportun senin yanında mı?
Aa posta kutusuna attı Can. Kadir evin önünde dur da hemen alayım. Anahtarı da getirdim.
Allah.
Bak Can dedi de unutursun. Gerçekten unuttum. Sen aldın mı Burak?
Bende fotoğraf var Narnenge.
Ya das ist nicht gültig.
Burak'ta da yok.
Tamam ya.
Yani olmuyor da farz et ki durdurdu. Çünkü Ausland oluyor ya.
Bak.
Ama Almanya geçmiyor mu?
İşte Almanya'ya yapacaksın bayrağını Kadir.
Göster bir ne yazdın?
He?
Orada Navi'ni Almanya yapacaksın. Wenn du Österreich Navisine kayıtlıysa o zaman olmuyor işte.
Yapma yok.
Ayarlarda Länderlarını yapacaksın. Alle Länder yap varsa o zaman hiçbir daha ayarlaman gerekmiyor.
Işık güneşinde gözükmüyor ki.
Ya. Neyse bir Kadir ayarlasın da bakalım bir inşallah bugün yola çıkarız.
Aynen arkadaşlar. Gözüküyor mu anne? Acilen çekiyor mu?
Ya.
Şimdi arkadaşlar biz Navi'de o adresi bulamadık. Annemin telefonu şarj.
Daha doğrusu Navi'yi ayarlayamadın Kadir.
Yo ya.
Doğruları söyle. <laughs>
Navi bulamadık. Şimdi işte annemin telefondan attık böyle.
İnşallah akım biter.
Yo benim aklım var, takalım istiyorsan hemen.
Aa vallahi hem tahta akü bitmesin. Acayip akü yiyor.
40 dakika yolumuz varmış, 47 kilometre. Yani 5'i 20 geçe orada olmamız lazım anne.
Yok.
İşte biz de şimdi evden çıktık.
Şu an daha hala bizim köy yolundayız.
Evet, şimdi daha yeni yola çıktık.
Almanya'ya geçmedik. <laughs>
Almanya'ya geç. Senin internetin var mı anne orada?
Valla koya var, hiç de çekmiyor Kadir.
Yok, sen geçen dedin Flugmodus'a girip çıkıyorsun ya.
He.
Uçuş moduna.
Aha.
Onun sonra geri geliyor herhalde. Ya da Netzsuche yapacaksın.
Almanya hattına geçmen lazım abi yenge.
Oradan da Vodafone mu hangisi çıkarsa artık ona
Ha.
Aynen.
basıyorsun.
Asu ben onu hiç yapmadım.
Oluyor. Ben hep yapıyorum, bende oluyor vallahi.
O zaman ben de açarım. Rechnung falan fatura nem gelmesin Kadir.
Yo yo.
Yo. Ama sende var herhalde Almanya. Yoksa sen hep kullanıyordun ki Almanya gibi bir şey gelir tabii.
İşte var. Gidiyor işte. Niye gidiyor ben de bilmiyorum. Hat gidiyor, hattı bulamıyorum.
Orada şey gireceksin.
Almanya hattına geçeceksin işte.
Ayarlardan, Einstellung'dan Netzsuche yapacaksın, oradan auswählen edeceksin.
Ha. Okey, anladım, inşallah denerim.
Akü ne tak? Burası şurada akü var kablo.
Kadir şu camı üstten açarsak hava alır mıyız?
Schiebedach mı?
He.
Komple.
Biraz aç hani ne oluyor?
Öyle değil, arkaya böyle.
Açıldı mı?
Bir daha. İki kere yap bakayım.
Ha. Ha böyle
<laughs>
Ne diyor oğlum?
daha iyiymiş Kadir.
O şey.
Vay.
Bak böyle bir de artık şey var şey.
Ana ne güzel rüzgar geldi bana şimdi. Bak o kadar da ses olmuyor cam gibi.
Şey burada olması lazım. Cüzdanın altında.
Değil mi Kadir?
Şimdi 50 ile gidiyoruz ya belki ama hızlı açınca yani hızlı gidince çok hızlı gidince.
Yani yandan gelen rüzgar kadar etkili değil ses herhalde.
Burak kolum koptu. Orada bir yerde şey anşlus olması lazım.
Burak ne arıyor çok merak ettim.
Ha.
Kabloyu arıyor. <laughs> Ha evet, video çekeceğim Kadir, akımı bitirin.
Anne. Bakayım doluyor mu? Oo doluyor anne ya, bu akü bitmez artık. Akünün bereketi kaçmaz.
Aslında bugün yağmurlu gösteriyordu hava. Niye? Güzel güneş açmış.
Sabah tüm yağmur yağdı anne.
Yağmur yağdı.
Burak da bir gün işe gitmiş.
Bugün çalıştın mı Burak?
Yani annen çalıştı.
Aa, Allah güç kuvvet versin yavrum.
Dayansçı ya. İşe gitmeden kafayı, işe gidemezsen kafayı yer anne.
Kadir sen de gittin de erken geldin bugün.
Ben 12'de çıkıyorum.
He.
Şöyle ya. Şimdi tempomatı aldım, hiç gaza bile basmam gerekiyor. Araba kendine.
Ha, kendisi mi ayarlıyor Kadir?
Ben mesela şimdi 58'de fix 58 gidiyor.
Ha. O kendisi oluyor.
İstersen böyle yukarı olsun, böyle aşağı olsun. 58'i geçmiyor.
Hmm.
Otomatik abi.
Ya işte özellik oymuş demek ki.
İşte Ausstattung runter.
Gençler ona çok önem veriyor değil mi bu arabaların şeylerine?
Normalde bu arabalarda bu Schiebedach çok sert. Yani çok nadir.
He.
Bugün vallahi iyi denk getirmiş.
He, çok tutuluyor bu dağlar.
Çok güzel duruyor.
Böyle kız arkadaşlarıyla gidiyorlar, kızlar oradan çıkarıyor. Eee diye bağırıyorlar öyle.
Ama bilin bakalım ne eksik.
Neyse.
Kız arkadaş eksik.
<laughs> Duydunuz kızlar. İkisi de bekar <laughs> ve kız arkadaşları yok diyorlar.
Bir onlar eksik.
<laughs> Şibe dağları boş kalmış yani. <laughs> He?
Böyle çıkarıp bağırırsın yoksa dışarıda.
Çatınız boş. <laughs> Aynen. Ay, Kadir ya.
Alemiz vallahi ha. Allah Allah.
Hadi bakalım size Almanya yolunda da daha gösteririm oraları da.
Daha şarkıları gelmedi.
Hayır.
Aşk şarkısı olmadan olmaz. Ah bana ah bana diyor, yine aklıma geldi yar benim diyor. Yolda ne kadar güzel yemyeşil her taraf.
Yine de internet gitti annem.
Evet ama ben video çekiyorum size. <laughs> Birden sessiz kaldılar.
Boş ver. İnternet olmasa da olur.
Müzik çekildi. Eşsiz kendini söyle şarkı. <laughs>
Ses yok ki, olsa söylerdim. Biz de şimdi Almanya'da değiliz değil mi daha?
Vallahi annen
Ya geçtik geçeceğiz biraz sonra. Bura tam sınır zaten. Ya köprüyü geçtik mi Almanya'dayız.
Ya da arka.
Ha bak direkt Almanya netsin hattına bağlandım anne.
Ha oluyor mu bir bağlan bir?
Bakalım bak. Aa bak 4G'ye geçti direkt hop.
Ha.
Burada bir hotspot verelim.
Ana oldu mu?
He.
Aferin lan Kadir.
Anne sen ne sandın ya? Saram'ı kim yaptı?
Sara'yı ne yaptı?
Saram yazıyor, onu kim yaptı?
Aa vallahi bilmiyorum ki kendi yapmıştır Sara.
Sen mi yaptın? Ve tam onu işler zaten.
Tekrarlayabilirsin.
Evet.
<laughs>
25 dakika yolumuz kalmış. 10 dakika mı geçti?
He, geldik sayılır.
Valla geldik zaten. 30 kilometre var.
Zaten ha şurası çok yakın buraya.
Ben sandım daha biraz bir uzun yol sandım.
Yo, istiyorsan uzun yola gideriz Kadir, hiç sorun değil yani. Yanımda Azat da yok. Bugün çok özgürüm. <laughs> Gecelere akabiliriz.
Narin'e gezdiriyor.
Eyvallah.
Weinhausen. Ha şimdi geldik herhalde Almanya'ya.
Geze.
Bundan sonra
Burası şu Burg var ya, o Burg Almanya.
Hayır, şeyden geçecek.
köprüden sonra değil mi?
Köprüden sonra Almanya'ya geçiyoruz. Burası daha şey.
Burak her gün buraya geliyor sanki. Yolları biliyor falan.
Burak biliyor buralar. Biz hep buraya alışverişe geliyoruz Kaufland'da falan. Geç artık Almanya'da ucuz değil.
Yüzmeye de buraya geliyor.
Eskiden çok ucuzdu Avusturya'ya göre.
Pahalandı. Ekonomi kötü kardeşim.
Çok ya alışveriş yapıyorduk.
Ekonomi kötü kardeşim.
Ya çok çalışmak lazım Kadir ya.
Muz muz muka muz.
Hadi bak. Ay bu türkü çok güzelmiş, sesini açın Lolo.
Yaşı döktüren döktüren. Dedim kimdir bu?
Bir haber salın, sızlıyor sol yanım yarime.
Otobana mı çıkarıyor? Bir gazıyak la otobana çıkıyorsa.
Almanya'dayız.
Autobahn'dan geçecek.
Hadi be.
Yağmur mu yağıyor Kadir?
Şu bir dakika kapatalım.
Yok kapat kapat Kadir kapat. Üstümüze yağmur neyim yağar da lazım değil. <laughs>
Aman aman. Ya.
Bak doğru ha.
Bak sensörünü açtım anne.
İyi ki gitmemişiz. Bak Münih'e gidecektik ya Can'la. Yağmur yüzünden gitmedik. Yağmur yağacaktı. %90 yazıyordu. Almanya zaten çok yağmur yağıyor. Avusturya'dan çok yağıyor.
Zaten bizim orada da belliydi yağacaktı kesin de. Ne zaman ama ne zaman?
Yani demek ki zamanı vaktini beklemiş yağmurcuk.
Hangi yol geliyor?
Bana.
Oo, Mercedes ne şımarıyorsun
Tamam buradan şimdi gidiyoruz değil mi?
Sol sol.
öyle bizi solluyorsun.
Ona yapışırım anne şunu ha.
Eski nasıl?
Kadir dün bir tane beyaz Mercedes gördük. Globus'un orada.
He, onu mu alacağız?
Azat ne diyor biliyor musun? Azat diyor ben de çok beğendim bu arabayı ama adam olmam lazım diyor önce.
<laughs> Vallahi, oh my god, ne alaka?
<laughs> Vallahi adam olayım alayım diyor. <laughs> Ne kadar güldük canlı. Demek ki o da biliyor büyük adam olması lazım.
Yani şurada bir şey diye Avrupa'nın en büyük yok Avrupa'nın dünyanın hatta en büyük bir şeylerinden biri burası.
Aa, ateş yanıyor.
Vallahi şu şey mi?
Bu şey şu ama neydi ismi?
Fabrika mı?
He, unuttum da ne yapıyorlardı?
Bir baksana yukarıdan ateş çıkıyor anne.
Fabrika.
Şura bak, şuradan başlıyor abi.
Çok uzun bir fabrikada. Ne fabrikası bilmiyorum.
Bana şu yukarıyı çek, ateş çıkıyor. Bu ne lan?
Diyorum Avrupa'nın en büyük bir şeyi ya.
Nasıl yukarı için? O duman işte o fabrikadan geliyor Kadir.
Yo, bildiğin ateş atıyor bak arkası. Oh my god, yanıyor.
Ya ben görmüyorum. Vallahi camı açayım mı? Neresi yani?
Abi gözükmez mi?
Ya gözükmüyor Kadir, ben buradan göremiyorum. Kadir bir de arkamda boyum küçük olduğu için. Aa şu orası. Aynen. Ama kamerada görünmüyor Kadir. Bak bak.
Bayağı büyükmüş.
He. Şuraya diyorsun anne gibi biraz ateş çıkıyor.
O işte damf Kadir, damf ateş çıkartıyor. Ne kadar uzun. Bir bitmedi fabrika.
Bayağı büyük. Diyorum ya Avrupa'nın en büyük şeyi.
Dolu mu yağıyor ya? Bu ne biçim yağmur?
Oha, o nasıl büyük bir fabrika. Bakın şuraya diyor Ceyran Sanayisi mi ne?
Borealis.
Bilmiyorum ki valla.
Borale ismi neymiş ismi ise. Baya bir büyükmüş. Oo maşallah yağmura bak.
Yok anne. Dolu mu yağıyor ya? Hemen kenara çekeyim arabayı.
Daha
Kadir sigorta ödüyor mu o şey katastrofe falan olursa?
Yok. Onu yapmadım. <laughs>
Yapmıyor değil mi sigorta?
Yok, onu yap, ben yaptırmadım. Anne vallahi dolu yağıyor kız.
Dolu değil yağmur o Kadir. Çok sert hızlı bir yağmur yağıyor. Yavaş git.
Aynen.
Kaçlan gidiyorsun? 100'den gidiyor.
Şimdi 90'a aldım.
<laughs> Aynen biraz yavaş git. Yollar kaygın olabiliyor hava yağmurluyken.
Bir de bu arka çekişli ya.
Bu arada Almanya'da otoban şeylerinde hız sınırı yok.
Takla attırırlar.
Değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
aynen. Bazı yerlerde var.
Ama otobanda belli bir saat.
Çok bazı yerlerde var ama genelde yok hız şeyleri. O yüzden Alman arabaları uçup gidiyor.
İşte. O yüzden hep bizim Avusturya otobanda bakarsan hep
Avusturya'da yüzü geçemiyor.
He.
Almanlar böyle gaza falan bak alışıklar ya onlar.
He işte yazık biliyorlar. Avusturyalar korkuyor. Gaz yapmıyorlar. <laughs>
Ben kendime başka bir yer bulayım. Kadir kıymet bile.
Az kaldı.
Abi Müjdat buraya 6 kilometre.
Bak şu bulutların güzelliğine bak Kadir. Çok güzel görünüyor. Çok az kaldı değil mi?
İnşallah araba.
Çok radar var mı? Kadir dikkatli git.
Şöyle 9 metre kaldı.
Buradayız.
5'i 20 geçiyor normalde onda gözüküyordu. 5'i 21 geçiyor. Ben de geçmiyor.
Aa, bir dakika gecikmeli gelmişiz. Aferin aferin. Hadi kike gidelim ya. Ha, Teddy de var burada. Mısırlar da kurumuş. Almanlar daha mısırlarını kesmemiş.
Onları yediriyor.
Domuzlara, ineklere, hayvanlar için ekiliyor. Adamlar işini biliyor. Her şeylerini kendileri ekip biçiyor. Hiç hazır almıyorlar öyle.
Hoş geldiniz.
Şimdi neresi bura? Tam nere? Mühldorf mu bura?
Yo Töging.
Ha, Töging. Evet.
Geldiğiniz yer.
Welcome to Töging. <laughs>
Tam
Tesislerde <laughs> 5 dakika mola. İhtiyaç molası.
82 Töging. Aha nerede? Şuradan önde sağa gireceği.
Ha, ana kabaklara bak Kadir, bal kabakları da satıyorlar.
Aha çalak mı?
Yo, ben kimsenin kabağını çalmam. Benimki çalındı, kaç hafta yas tuttum.
Bizimki çalındı.
<laughs>
Temizlik bundan
Ha şura diyor da giriş nerede?
Vallahi kabağımı çaldılar da.
Aha ora mı acaba?
Giriş nerede? Kadir böyle yere.
şurası işte.
Ha ha ha, burası Kadir.
Şuraya gir.
Aynen burası kızlar.
Ha Esel tamam bura.
Evet. Neyse, hadi bakalım geldik.
Buraya yemeğe bak.
Evet, gençler şimdi beni bırakacak burada.
Evet. Hani biz de bir arkadaşa bakıp çıkacağız işler zaten.
Arkadaşlarım. Ha, aynen arkadaşa bakıp çıkacaklarmış. <laughs> Mı kızlara mı bakacaksınız acaba?
Yok arkadaş
Yok abi.
<laughs> Şaka yapıyoruz tabii ki de.
Oo. Ha telefonu da vereyim bana. Akon aç.
Sonra Kadir sizin canınız sıkılırsa beni ararsınız, gelirsiniz, gideriz.
Sen zaten sonuna kadar durursun biz çünkü <laughs> arkadaşların yanına gideceğiz.
Yok yani siz ne zaman isterseniz ben o zaman eve giderim.
Ha tamam tamam.
Yani ben demem ki gelin beni alın.
İyi tamam.
<laughs>
İyi süper o zaman. <laughs> İyi haber bu.
Hadi bakalım.
Hadi anne.
Size de bol bol eğlenceler bu arada.
Dankeschön, Dankeschön. Arkadaşlar biz <laughs> arabayı böyle babam parkurasıymış gibi. Al buraya telefonunu. Bankaya geldik. Yani hani banka nerede burada? Ha şuran. Yemin ederim 2 saat bankanın girişini aradık. Meğersem diğer tarafındaymış. Hem para çekelim. Herhalde bunların şeyi merkezi de orası oluyor. Aha gel otomat buraya. Burası. Şuradan <laughs> giriyoruz. Annem de bıraktık bu arada şey kınaya. Açılıyor mu? Oo. Alo. Ha nerede Avustralya? Ha buradan da aldım işte, buradan da buradan aldım. Arkadaşlar biz şimdi Burak'la Burger King'e geldik. Yemeğimizin gelmesini bekliyoruz lan. Arkadaşlar da yanına gideceğiz birazdan. Onlar da yemekteymiş ailesiyle. Biraz onların yaşına geçip akşama da bir şeyler içmeye gideceğiz hep beraber. Saat 9'a rezervasyon yapmış. O zaman hadi bize afiyet olsun.
Evet, gençlik kına bitti. Biz şu an ha ışık yaptın he, sizi çekin.
Bizim çekin. Arkadaşlar biz şimdi annemi aldık.
Evet.
Ve eve doğru adım adımlar.
Kadir az maz oynamadım yine.
İyi oynadın mı?
Oo, hiç durmadım.
Zaten seni bir aradım, hiç telefona bile bakmadım.
<laughs> Ya çok oynadım da tabii müzik olunca paylaşım yapamıyoruz da biraz biraz eklerim artık hızlandırıp.
Ya. Ben de buraya bir interneti açayım da şimdi eve gideceğiz arkadaşlar.
He, sen de Navi aç, eve gideriz.
Olur mu?
Azat da durmadan soruyormuş anne nerede?
Valla.
Lina buradaydı. Bileydim Lina burada, Azat'ı getirirdim.
He, Lina'yı gördüm, öptüm zaten önce. <laughs>
Direkt Lina.
Ne oldu?
Ya oldu.
Hiç gelinle damadın etrafından ayrılmadı.
Lina mı?
<laughs>
Oh my god. O zaman biz videoyu direkt burada bitirelim.
Aynen.
Arkadaşlar umarım vlogu beğenmişsinizdir.
Yol vlog oldu size.
Kanalıma like atıp abone olmayı, ne diyeceğimi unuttum ana. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Allah'a emanet olun.
Burası sen çüste bakayım.
Bırak çizse bakayım.
Allah'a emanet.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi gidelim.